Evet, şu an Kosova'dayız. Burası 1. Murad Hüdavendigar Sultan'ın türbesi. Kendisi 1. Kosova Savaşı'nda burada bir hain tarafından hançerlenip öldürülmüş. İç organlarını bu savaşın olduğu bu bölgeye defnetmişler. Tahnit uygulayıp cenazesini Türkiye'ye götürmüşler. Şu anda burada 1. Murat Hüdavendigar'ın türbesini görüyorsunuz. İç organlar burada. Aynı şekilde biliyorsunuz Kanuni Sultan Süleyman da Viyana muhasarası esnasında vefat etmiş. Onun da iç organları o bölgeye defnedilmiş.
Ramazan, bunu at bakalım ya.
Evet. Gördüğünüz gibi ecdat buralara kadar gelmiş. Burada da fütühatta bulunmuş. Kosova burası. Evet, İsa abi burada. İsa abi merhaba.
Merhaba.
Gördüğünüz gibi işte buralara kadar at sırtında gelmişler. Savaşmışlar. Buralarda şehit düşmüşler. Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun inşallah.